Bu e, uygulanması mümkün olmayan bir şey. Ama bu kararı almış olmak bile Türkiye'yi e, istemediğimiz Ülkeler Ligi'ne otomatikman sokmuş olacaktır. Yani dünya algısı açısından Twitter'ı kimlerin kapattığına bir bakalım. Arap Baharı, Tahrir Devrimi sırasında Hüsnü Mübarek kapatmıştır. Daha sonra Sisi yönetimi Twitter'a yasaklar getirmeye çalıştı. iki bin çalışmıştır. iki bin dokuz yılında İran rejimi Twitter'ı kapatmıştır. Seçimlerden sonra çıkan isyanı bastırma aşamasında. Ee, ve Beşar Esad Twitter'ı kapatmıştır. E, haliyle bugün hele de Başbakanın Bursa mitinginde et, ettiği ifadeler, kullandığı ifadelerden sonra Twitter'ın kapatılması dünyada Türkiye'nin sadece otoriterleştiği değil, artık başka bir yola girdiği, yani siyasi istikrarsızlık sürecine girdiği şeklinde algılanacaktır. Bakın ben sadece Başbakan e, uluslararası dünya ne der benim umurumda değil bu gibisinden bir ifade kullandı Bursa mitinginde. Sadece e, üç açıklama, beş açıklama gelmez. Twitter'ın kapatılması, üst üste açıklamalar yağması, iki gün sonra ekonomik olarak Türkiye'nin zarar görmesi, e, üç gün sonra Türkiye'nin müttefiklerinin Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci ve aday, adaylığı dahil bir sürü kurumsal bağını sorgulaması anlamına gelir. Çünkü sanıyorum Sayın Başbakan'ın e, e, bugünkü mitinginde de tam olarak algıladığı ya da danışmanların ona anlatamadığı, bugünün dünyasında Twitter sadece insanların sosyal medya üzerinden iletişim kurduğu bir ağ değil. Twitter'ı kapatıyorum demek iki bin on dört yılının bu gezegende algılandığı haliyle darbe yapıyorum demek gibi bir şey. O demek değil, yanlış anlaşılmasın, onu demiyorum ama dünyada yankısı açısından adeta öyle bir seviye atlama, demokraside iyice bir başka bir noktaya gelme, siyasi istikrarsızlığın başlangıcı olarak algılanır. Hükümetin kendisine yönelik iddialardan e, ürktüğü, korktuğu, bu nedenle Twitter'ı gerçek bir tehlike hissettiği şeklinde algılanır. Haliyle Başbakanın da kendine güvenmediği şeklinde uluslararası piyasalara, borsalara, dünyaya, dış dünyaya, Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya, Batı'ya, Doğu'ya, her yere bir mesaj vermek demektir. Ben Türkiye'de, Türkiye kamuoyunda, gençler arasında, şehirlerde nasıl algılanacağını söylemiyorum bile. Onu zaten söylemeye hacet yok. Etrafta iki kişiyle konuşan herkes bunu biliyor. Ama dünya, uluslararası dünya ne der benim umurumda değil diyebilecek bir noktada değiliz. Gerçekten Twitter'ı kapat.